Herkese merhaba. Bugün sizlere biraz G beş cihazından bahsetmek istiyorum. Çünkü bununla ilgili e, sizlerden çok mesaj aldım. E, güzellik merkezlerine giden arkadaşlarım varmış. E, G beş sonrasında vücudumda inanılmaz morarmalar ve kızarmalar oldu. Bunlar normal mi Gamze diye sormuşlar. E, ben de hemen yardımcı olmak istedim. Şimdi G beş sonrası vücudumuzdaki o morarmalar çok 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 fazla değilse, e, ufak ufak bölgeselse normal. E, fakat ne kadar bası uyguladığımız, nereye kadar uyguladığımız çok önemli. Bu nedenle e, uygulayan arkadaşımın, e, estetisyen arkadaşımın çok uzman olması gerekiyor konusunda. Yani vücudun anatomisini, e, yapısını çok çok iyi bilmesi gerekiyor. Hemen şöyle anlatayım. G beş vücudumuzdaki o e, kütleleşmiş yağ parçalarımız var ya, <laughs> onları masaj yoluyla dağılmasına neden olur. Sonrasındaysa e, ödem şeklinde bol suyla, idrar yoluyla vücuttan atılmasını sağlar. Ama tek başına bir zayıflama cihazı değildir. Son teknoloji biliyorsunuz, birçok zayıflama aletleri çıktı. Onların yanında yardımcı bir cihazdır. Yani hani işte ben seni on iki seansta incecik yaparım, hemen zayıflarsın, böyle bir şey yok. Daha çok selülit tedavisinde etkileri çok fazla. Kan dolaşımını hızlandırır, eklem ağrılarınıza çok iyi gelir, kireçlenmeler için çok iyidir. E, selülitte dediğim gibi çok çok ciddi gözle görülür sonuçlar elde edebiliyoruz. E, ama bunun yanı sıra elbette e, yediklerimize de dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen size cihazın ne şekilde çalıştığını göstereyim. Şurada zaman ayarımız var. Şuradan zaman ayarımızı yapıyoruz. Şuradan cihazımızı açıyoruz. Çok güçlü. <laughs> Bu nedenle dedim, e, uygulayan arkadaşımızın çok uzman olması gerekiyor konusunda diye. Şu an ayarını hızlandırdım ve son ayar. Şimdi sesi oradan duyuyorsunuz. Kısıyoruz. Cihazımızın e, süre ayarını buradan yaptık. E, buradan da açtık, kapattık ve güç ayarını yaptık. Başlıklarımız var. Hemen başlıklarımızdan bahsedeyim. Başlıklarımızda silikon başlıklarımız var. Ee, yeni başlarken şöyle sünger başlığımız var. Önce bunu hazırlamak gerekiyor danışanımızı. Selülit yağlarıyla birlikte e, Nazikçe bir uygulama e, başlatıyoruz. Sonrasında mesela bir başlığımız daha var. Bu başlığımızı da boyun bölgesinde ve omuz bölgesinde kullanıyoruz. Danışanımızı ufak ufak darbelerle alıştırdıktan sonra diğer büyük başlıklara, sert başlıklara geçebiliriz. Ee, dediğim gibi küçük morarmalar olabilir ama e, yani çok çok büyük morarmalar beklemiyoruz. Kesinlikle varisli ve kılcal damar çatlamaları olan bölgelere girmiyoruz. Ee, olduğu halden çok daha kötü bir hale getiririz. E, kasları e, çok iyi tanıyor olmamız gerekiyor bunun için. Yani danışanımızın e, kas durumunu, rahatsızlıklarını biliyor olmamız gerekiyor. Hamileler dışında emzirenler zaten mutlaka bir e, kullanılan e, serumların, e, selülit yağlarının içeriklerini e, okusunlar derim. Hamileler dışında e, herkes e, bu uygulamayı yaptırabilir. E, bol su içmeyi unutmuyoruz <laughs> uygulama aşamasında. E, haftada iki gün kadar e, öneriyorum. E, onun dışında da yaklaşık otuz dakika kadar süren bir işlem. Farklı bir zayıflama yöntemiyle de desteklenirse muhteşem sonuçlar alabiliriz. Fakat dediğim gibi bu işlemi, çünkü yağlar parçalandığı zaman çok ciddi anlamda gözle görülen böyle bir rahatsız edi, edicilik oluyor. Yani baktığınızda şimdi şu şekilde duran bir yağ kütlesini parçaladığımızda ne olur? Dalga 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 olur. Yani o zaman da şu oluyor. Gamze benim selülitlerim arttı. Hayır, selülitlerin artmadı. O yağ kütlesi parçalandı. Onlar dağılacak ve biz bununla dağıtmaya devam edeceğiz. Siz bol su içeceksiniz. Vücuttan idrar yoluyla atacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sormak istediğiniz her ne varsa bana ulaşabilirsiniz. Ee, bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.